Biz e, yas ama e, sahanın önce kendi yönetimimizde, daha sonra da bakanlık yetkili. Bakanlığımızla mümkün mertebe diyalog içerisinde arz ettik. E, kendileri de biliyorlar. E, diyor. E, özel, yani e, mübalağa olmasın, her gün e, Türkiye'de sağlık mesleği
E, yok değil ama oradaki e, yoğunluk, tempo, e, ildeki yoğunluk, tempo daha farklı şeyler ama ama bir meslektaş olarak hani şunu söyleyebilirim. Orası da olsa, burası da olsa e, fark etmiyor. E, bizim taşradaki işlerimiz gerçekten yoğun, meşakkatli işler. E, mesleki olarak da zaten e, bizim üstesinden gelemeyeceğimiz evvelallah bir e, olumsuzluk yok. Her türlü işin içinden çıkabilecek e, kapasiteye ve o bilgi birikime e, mevcut bir mesleki yapımız var. E, iletişimimiz çok kuvvetli. Biz bunu her zaman e, bunu övünerek söylüyorum ben. Bir veteriner hekimin e, normal bu taşra teşkilatında çalışsa da e, serbest de çalışsa fark etmiyor. İletişim yönü gerçekten kuvvetli bir e, yapımız var. İnşallah bunu da daha e, ilerlere, e, daha da ileriye taşıyabilirsek e, bu meseleleri bizim üstesinden gelemeyeceğimiz hiçbir zorluk yoktur diye düşünüyorum.
Biz e, T V B olarak Gıda Arz Güvenliği Kurumu'nda çalıştık. Bütün toplantılara ben katıldım. on sekiz sunum toplantısı oldu. Gıda Arz Güvenliği'nin amacı şuydu çalışma grubunun. Tabii bu çalışma grubu Bilim, Teknoloji ve Yenilik Politikaları Kurulu. O zaman Başkan ve Başkanı Hasan Mandal TÜBİTAK Başkanı'ydı. Türkiye'nin Covid ve sonra, sonraki döneminde e, süreci Türkiye'deki ihtiyaçları karşılama açısından önce ihtiyaçların tespit edilmesi, sonra bunlar için bilimsel ve teknolojik çözümler, üçüncü aşamada da bu çözümler için uygulanması gereken acil politikalar şeklinde bir üç aşamalı bir çalışma oldu. on beş partneri vardı, yani bileşeni vardı gıda arz güvenliğinin. Meslek grubu olarak, örgüt olarak biz yer aldık. yirmi beş politika önerisi Türkiye'de acilen uygulanması gereken gıda arz güvenliği dolayısıyla yirmi beş politika önerisi kabul edildi ve Sayın Cumhurbaşkanı'na arz edildi. Şimdi bu yirmi beş politika önerisinin içinde sekiz tanesi Türk Veteriner Hekimleri Birliği'ne aittir. Uzmanlık meselesi, efendim, e, Sağlık Meslek Grubunda tanımlanıyor. E, tek sağlık falan. Esas burada tabii tek sağlığı söylemek istiyorum ben. Tek sağlığın Türkiye'de icra edilebilmesi için bizim bilim kurulu üyelerimizin de çalışmalarıyla dünyada C D C dediğimiz Amerika, Avustralya, Çin, Almanya, Fransa gibi ülkelerde uygulanan hastalık koruma ve kontrol merkezleri, kısaca C D C olarak tanımlanıyor ve buralarda tek sağlık icra ediliyor. O zamanlar Sayın Cumhurbaşkanımızın danışmanı İbrahim Saraçoğlu Hoca da veteriner hekimlere viroloji konusundaki özellikle bilgi, bilim ve katkılarından dolayı e, ilgileniyordu. Biz de sık sık gördük kendileriyle. Şuraya geleceğim. Bir Covid merkezi kurulması gibi bir şey gündeme getiriliyor. Ben de Covid merkezinin doğru olmadığını, bugün Covid, yarın başka bir şey, Hastalık Kontrol ve İzleme Merkezi'nin direkt Cumhurbaşkanlığına bağlı olacak. Bunun çalışması yapıldı ve biz e, şeye arz ettik. Bilim Teknoloji ve Yenilik Politikaları Kurulu'na verildi o çalışmamız, yaklaşık otuz sayfalık bir çalışma. Tek sağlık Türkiye'de icra bu şekilde icra edilmesi lazım. Aksi takdirde sadece sözde kalıyor. Ve tek sağlığı gündeme getiren asıl meslek grubu da Türkiye'de Beşeri Sağlık Grubu değil, veteriner hekimlerdir. Beşeri hekimlerin tek sağlık kavramına yaklaşımları biraz daha farklıdır. Ama dünyada ilk defa tek sağlık kavramı iki bin yedi yılında Amerika Veteriner Hekimleri Birliği ile Amerika Tabipler Birliği tarafından, iki bin dokuz yılında da Türkiye'de Türk Tabipler Birliği ve Türk Veteriner Hekimleri Birliği tarafından deklare edildi. Orada ne deklare edilmişse biz çalışmalarımızda bunu temel nokta olarak alıyoruz. sekiz politika önerisinden bir tanesi de tek sağlığın Türkiye'de işte birkaç ay önce de Tek Sağlık Kurulu'nun şey edilmesi, kurulması güzel bir gelişme oldu. İnşallah <clears throat> o hedeflediğimiz noktalara biraz zaman zaman canımız sıkılıyor. Efendim üzülüyoruz. Veteriner hekimler arzu edilen seviyede, noktada olmalıdır diye. Bunu işte karşılıklı olarak tekrar ben bakanlık yetkilimiz olması dolayısıyla Sayın, Sayın Genel Müdür Yardımcımız da burada. Bakanlıkla çünkü sorunlarımızın yüzde doksan beşinden fazlasının muhatabı Tarım ve Orman Bakanlığı'dır. O açıdan olumlu bir diyalog içerisinde devam ediyoruz.
Ben de Tarım Bakanlığı'nda nasip oldu. Bir zamanlar müsteşar yardımcılığı yaptım. Dolayısıyla bakanlık tarafını da bilen bir meslektaşınızım. Bir avantajımız benim için özellikle bir avantaj. Çünkü Türk Veteriner Hekimleri Birliği ta- talep makamı, yani biz talep ediyoruz. Bakanlık ise talimat makamıdır malum. Onlar ta- talimat veriyor. Şimdi hem talep hem talimat tarafında çalışmanın bir avantajı, ben şahsen onu hissediyorum. Böyle devam ediyoruz.